Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Taylan, bugün sizinle beraber Brawl Talk geldi sonunda. Şimdi Brawl Talk'u izleyeceğiz. Ben Brawl Talk'u yayınlandıktan birkaç dakika sonra çekip atarım, atsam. Çünkü ilk başta karakterlerin böyle nasıl desem okunuşunu falan bakayım, İngilizcem biraz kötü. Yo, iyi İngilizcem ya. Yes no o kadar. Neyse başlayalım Brawl Talk'umuza. Bismillah, inşallah kasma olmaz. Bu arada Türkçe alt yazılı hem. Hem şöyle bir göstereyim ayarlar. Daha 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 neler işte. Bakın alt yazılar Türkçe. Bakın hatta sizin için de gösteriyor. Türkçe. Tıkladım. Ve başlattım. Sesi de full. Ve ses yok. Nedense ben Bismillah. İnşallah ses gelir şimdi. Abicim ses gelmiyor. Tamam. Başlattım. Sesi full.
Once upon a time, in a faraway land, there was a princess named Danny.
Bir zaman uzak bir diyarda Dani adında bir prenses vardı.
Wait.
What?
What?
And his loyal knight,
Bir de sadık şövalyesi Paula. Paula diye isim mi olur ya? 720 yapalım. 1080'de bilgisayar gider. Yani bayağı donar. Zaten oyun oynayacağım videodan sonra. Hadi hemen. Bir de sadık şövalyesi Paula var mı?
Paula.
What?
What?
Ryan, you're really wrong?
Rain yanlış okuyoruz.
And the narrator was always right, and welcome to Brawl Talk!
Bir kasma oldu şimdi. Aha. Arkadaşlar çok konuşmayacağım. Çok durdurmamaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Ama durduracak yerlerim de olabilir belki. Neyse başlayalım. Oha. Süpürüyor. Aha. Lan. Süpür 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 süpür. Temizlikten işte ben bu yüzden nefret ediyorum. Brawl Pass'in 8.
We now enter in a Brawlified fairy tale with our 8th Brawl Pass.
sezon Brawl Pass'imizi açtık. Bir Brawl Pass kliması mıydı?
It's the Once Upon a Brawl season.
Bir varmış bir yokmuş sezonu.
Our next chromatic brawler is Ash, the Trash Knight.
Sıradaki koruması eş.
Ash is a very grumpy cleaner at the castle courtyard, and due to the big amount of trash and rat that he finds out there, he needs to protect himself with an improvised armor, which is an actual trash bin.
Kale avlusunun hırsızıymış. Su temizleyici. Kendisi koruması gerekiyor.
As for his main attack, he creates a shockwave when he hits the ground with his
Mühürlü bir çöp kovası. Çöp kovası mı? Temel saldırısına yere süpürerek vurur.
broomstick, and everyone that is in line will get hit by it.
Mikrop yani düşmanlar.
And also, it charges his rage bar.
Etki alanında herkes darbe alır.
But his rage bar also gets charged when he gets hit, because it makes so much noise inside his last minute armor that he just gets angrier and angrier.
Ayrıca öfke çubuğu da var. Ha, öfke çubuğu darbe izleri içinde çok gürültü yapar. Ve eş sinirlenir, daha fazla sinirlenir.
And when his rage bar gets fully charged, he gets stronger and faster for a short while.
Öfke çubuğu tamamen dolduğun kısa bir süreliğine gücü artar ve hızlanır.
And also, he's not alone in the battle against Dirty.
Güzel mi? Ay, süper saldırısı RATS botlarında.
Because for his super, he gets help from his RATS bot, which will attack the closest enemy they find.
What? Ne? RATS botlarından yardım alır. RATS ne ya?
Super, he gets help from his RATS bot, which will attack the closest enemy they find.
Patlıyor mu onlar?
In the Once Upon a Brawl season, you will find Princess Shelly at the first tier and
Bir varmış bir yokmuş sezonunda. Prenses Shelly. Ha dur bir saniye. Şöyle nereye alsam? Şuraya alayım şimdi. Shelly. Ha yani Shelly'yi ne hale getirmişsiniz? Hani Shelly için çok garip bir kostüm bence. Ama bayağı güzel. Abi. Ama bayağı pahalıya satılıyor. Özel efekti falan var ya. Neyse devam edelim.
Ninja Ash at the last tier of Brawl.
Aa, Ninja şey neydi? Eş. Ninja Eş. Eş değil mi? Neyse arkadaşlar, ben bu sezon Brawl Pass alıyorum. Videosu da gelebilir belki kanala. Ha, kostümü çok sevdim.
Shelly at the first tier and Ninja Ash at the last tier of Brawl.
Tabi bu değil bu. Güzel, inşallah alırım. Dua edin.
To complete the Fairy Tale theme, we are getting Unicorn Knight Barley, Evil Queen Pam, Princess
Prenses Masato. Aa, Unicorn var. What? Dur ne? Peri masa temasını tamamlamak için gelenler.
Fairy Tale theme, we are getting Unicorn Knight Barley,
Prima. Sihirli şövalye. Bir saniye. Arkadaşlar bir saniye. Gel. Me. Arkadaşlar devam ediyorum. Tamam, şimdi küçük bir iş çıktı. Neyse. Sihirli şövalye Barley. Üzüm var.
Evil Queen Pam, Princess Sprout, and El Dragon.
Kötü Kraliçe Pam.
And for Prince Sprout and El Dragon, you can also find two color variations in the shop, Emerald and Ruby Prince Sprout, and El Dragon Verdoso and El Dragon Rosado.
Prens Sprout ve El Dragon için bütün iki renk seçin. Aa. İsim farklılığı var mı? Aa, varmış. El Dragon Verdosa. El Dragon Redosa. Lingardio Nevrosa. Söylemesem içimde kalacaktı. Bakın. El Dragon'u boşa. Verdosa. Rosado Nevrosa. Öyle de değil mi ya? Amca! Nasıldı? Neyse.
Bu iki kostümden birini almak istesem. <clears throat> Normalde bunu da bu da biraz hoşuma gitti. Hadi bakalım. İkisi eşit taşa mı satılacak? Yani örneğin bu <clears throat> örnek veriyorum. 30 taşken bu 40 taşa. Yani öyle mi olacak yoksa ikisi de eşit mi merak ediyorum. Devam edelim. Bu ne ya?
And the last Fairy Tale skin, Wizard Byron, which will be available for purchase for 25.
Son peri masalı koruyucu Byron. Ne? Orayı göremedim. What? Büyücü Byron.
The last Fairy Tale skin, Wizard Byron, which will be available for purchase for 25,000 star points after unlocking it.
Byron ne ya? Byron. Büyücü Byron. Çok güzel. Kostümü. He, çok kötü o zaman. Neyse, Byron'un da ilk kostümü.
And we hear you, now it's easier to unlock it, you only need 30 wins in Power League.
Sizi duyuyoruz. Kostümü açmak artık daha kolay. Nasıl? Çünkü güç liginde 30'dan Aa, Piper.
And more skins. We are getting Lunar Piper for the Moon Festival in Asia and Handsome Colt, just because.
Abi çok tatlı. Bu ne lan? Abicim bu ne? Abi ben bu koltuğu hayatta almam. Bu arada Pam'in ekibine birkaç kişi katılıyor galiba. Çünkü Pam bildiğiniz gibi Ay ne Pam'i ya? Neydi adı onun? Neydi? Bel. Evet. Bel miydi ya? Belle. Dur lan. Abi. Bir saniye. Brawl Stars neydi? Abi neydi? Ben bir bakıp hemen geleceğim. Adını unuttum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Benmiş. Şimdi hatırladım. Birin çetesine galiba bir iki kişi katılıyor. Çünkü bildiğiniz gibi soyguncu. Bir bakın buraya da çanta. İçinde de dolar mı para mı euro mu? Colt ne çaldın? Nereden ne çaldın söylesene. İyi paraysa biz de gelelim oraya. Neyse devam edelim. Allah Allah başlatmadı. Lan. Tamam. Ve çok yakışıklı Colt. Bu mu yakışıklı?
Why not?
Now, we are not getting a new game mode per se, but something similar.
Henüz yeni bir oyun modumuz yok ancak benzer bir iki şey geliyor.
Yes, we want to try a new kind of solo
Evet. Yeni bir tek hesaplaşma modu denemek istiyoruz. Tek hesaplaşma modu, hadi bakalım. Bu büyük ihtimal. Çünkü bunlar filan da yok, görünmüyor. Bu galiba sadece.
showdown, which encourages a more aggressive way to play.
Bu modda daha agresif bir oynama şekli keşfedildi ve savaşçıya yakın kupa alıyorum.
The more brawlers you defeat, the more trophies you get.
Nasıl yani?
Abi aslında abi bildiğiniz gibi benim ana hesaptı galiba. Ana hesaptaki Shelly veya yan hesap mıydı hatırlamıyorum. Ana hesaptı galiba. Shelly bildiğiniz üzere 700 kupa yapmıştım. Shelly'yi kasmak için çok güzel bir mod olur bu aslında. Bir de alan hasarı veya uzak, yani şey, anladınız siz, menzili uzak bir karakter harika. Ya da yara bantlı Shelly çalının içinde pusu, uf. Neyse başlıyoruz.
We will be testing this new solo showdown mode and we will compare with the old one.
Test edin. Eski modla karşılaştıracağız.
Our goal is to get rid of teaming and make
Takım olmayı önerecek bu mod daha eğlenceli hale getirmek için. Takım olmayı nasıl halledecekler yani? Takım olursan hesabın banlanır. Takım olursan hesabın komple silinir. Takım olmayı nasıl önleyeceksiniz? Ama aslında yapmaları da bir yandan iyi bir yandan kötü. Size şunu diyeceğim. Bir gün Shelly ile kupa kasıyorum. Oyunda 7 kişi kaldı, tek hesaplaşma. Ben de dahil 7 kişi. 7 kişinin 7'si de şey, adını siz söyleyin. Takım oldu. Birinin satmasını bekledik. Biri satınca bu, diğerleri de satıyor. Bu ne ya? Neyse devam.
this mode more fun.
And this new solo showdown mode will be available throughout the whole season in its own game slot.
Yeni tek hesaplaşma modunda tüm sezon farklı oyun modları ile eğlenecek.
So if you prefer to play the old Showdown, it's still possible.
Ve yeni eski hesapları tercih etmeye devam edecek.
Now everyone out there, pay
Şimdi herkes dikkat. Arkadaşlar ben Brawl Talk'ı izlerken yayında bu kısmı anlamadım. Bana yardım edin.
attention to this because this is very important.
Bu çok önemli.
In one of the next updates, we are planning to release a series of improvements for the clubs.
Sıradaki güncellemede kulüpler bir dizi iyileştirme yapmayı planlıyor.
We are giving clubs a bigger and better purpose, and we are developing something
Kulüpler daha büyük ve daha iyi bir kazanç ve kulüp üyeleri birbirine yakınlaştıracak bir şey geliştiriyoruz.
that will bring clubmates closer together. However, for this feature to work, we will have to resize the club
Ancak bu özelliğin çalışması için kulüp kapasitesi. Abi oldu mu bu şimdi? Hayır yani. Ben kabul etmem hacı. Hacı. Bence yani Brawl Stars kötü bir şey getirmez yani. Supercell'e güveniyoruz, size güveniyoruz. Kötü bir şey getirmezsiniz de. Neden 30? Yani çok az değil mi ya? Hani Ne olacak şimdi? Örneğin 100 takımlık bir 100 kişilik bir klan düşünün. O klanda şimdi ilk 30'a kadar herkes otomatik olarak atılacak mı ya? Merak ettim şimdi. Zorunda kalacağız.
Capacity from 100 to 30 friends.
Çok kötü.
So guys, we want to give you a heads up so you can rearrange your clubs having this new capacity in mind.
Önce haber vermek istedik. Kulüplerimiz bu sırasıyla almayı göz önünde tutarak düzenleyeceğiz.
If you can't find a solution until the update, we will do it for you.
Güncellemeye kadar çözüm bulmazsak sizin...
So stay tuned to our social channels and then we will post more
Orayı okuyamadım. Güncellemeye kadar çözüm bulamazsanız biz sizin yerinize halledeceğiz. Hesabını bana ver, 2000 taş alayım. Hesabını bana ver, maxlayayım.
until the update, we will do it for you. So stay tuned to our social channels and then we will post more
Sosyal medya hesaplarımızı takip edin. Asıl güncellemeden önce derken ne yani?
information there before
Asıl güncelleme genelde Brawl Talk değil mi? Hayda! Arkadaşlar Brawl Talk zaten güzel bir güncelleme. Bazen de büyük güncelleme gibi de sayılır da asıl güncelleme dedikleri büyük güncelleme olabilir belki. Hadi bakalım.
the actual update.
We don't have a confirmed date for this change yet, but it will happen in the next few months.
Bu değişikliğin yapılacak tarihi henüz sona Ha belli değil. Ancak önümüzdeki birkaç ay.
So you have a few solid days to
Birkaç aymış ya, çok değilmiş. Ben de korktum. Eylül'de filan olacak diye. Neyse ya. Kulüplerin kendi ayarlarınız için en az 30 gününüz olacak. Ben şimdi... Abi benim en az 25.000 kupaya ihtiyacım var. Abi abla 25.000 kupa kolay mı? 13.000 kupam var. 25.000 kupa kolay mı yapılıyor? Herkes 25.000 kupa istiyor kulüp için ya. Sinir oldum zaten bu işe. Neyse. Gündüz olacak. Ne yapayım, eski kulübe geri mi katılsam ya?
make adjustments for your clubs on your own.
Gündüz olacak.
We are getting more animated beats.
Aa, daha fazla animasyon gelecek.
Frank, DJ Frank, and
Aha dur. İskeletor Piper'a yeni görsel efekti ekleniyor. Aa, Frank'la Piper değişiyor mu? Bakayım.
We are getting more animated beats.
Tamam o zaman.
Frank, DJ Frank, and Piper are getting new visual effects and free mega
Aha. Piper'ı anlamadım da Frank böyle zıplayarak vuruyor normalde. Ayrıca herkes bir mega kutu hediye bu güncellemeyle birlikte gelecek.
box for everyone.
Arkadaşlar sesimizi duyuralım. Bir mega kutu ne? Ya 2 ver, 3 ver, 1 ne 1?
Ben bir tanesi gideyim Brawl Pass'ten de açarım ya. Biri ben ne yapayım bir tane mega kutuyu ya. Savaş kutusu versen daha iyiymiş. Tövbe tövbe, Allah korusun tövbe. Neyse devam edelim.
It will come together with this update, so don't forget to claim it.
Birlikte gelecek. Almayı sakın unutmayın.
We want to thank all of you for all the subscriptions because it made us win this awesome play.
Abone olun, teşekkür etmek istiyoruz. Çünkü sen arkadaşlar bilmeyenler için söylüyorum. Bu YouTube kanalınız 10 milyona ulaşınca elmas plaket veriyor. Yani bu YouTube'un verdiği elmas plaket. Plaket elmastan. 10 milyona gelince bu plaket geliyor ve benim için imkansız gibi bir şey. Bu YouTube kanalı şu an kaç? 10.7 milyon. Neyse devam edelim.
Now hit the like button
Yeni altın skinler falan mı gelecek? Saf altın, saf gümüş. Sendinin bir abi bunların var mıydı ya saf gümüş halleri falan? Saf altın, saf gümüş halleri var mıydı hatırlamıyorum. Yoktu galiba. Bu bir işaret mi yoksa saf gümüşle saf altın kostüm mü geliyor?
and subscribe. Next goal is 25 million, so let's do this.
Beleş 5 milyon. Ha, bu da kamera arkası. Yani yayına girmeden önce son işler falan. Neyse arkadaşlar o zaman yani şu kostüm benim hoşuma gitti bayağı. Dur. Neredeydi o ya? Nerede? Hayır, yani Ash kostümü bayağı hoşuma gitti. Dur ya. Evet, devam. Ya of. Bakın dur. İki şey söyleyeceğim. Videoyu yavaştan kapatacağım. Lunar Piper. Yani Lunar ne bilmiyorum da Piper'ı hiç göstermediler gibi bir şey.
Festival in Asia and
Sonra bakın.
handsome gold, just because.
Bakın. Elimle gösterecektim ya. Para çantası. Benim çetesinden olabilir belki. Çünkü Brawl Stars bir şey paylaşmıştı. Bir resim. O yüzden diyorum. Sonra Şu Brawl Talk.
To complete the fairy tale theme, we are getting Unicorn Knight Barley, Evil Queen Pam, Princess Sprout and El Dragon.
Hı söylemesin. Hı. Pen. Allah Allah, dur, ben biraz fazla mı ileri aldım ya?
And for Prince Sprout and El Dragon
Buraya alsak, bura mıydı? Bir varmış bir yokmuş sezonu.
at the last year of the Brawl Pass.
Güzel kostüm, o bayağı güzel.
To complete the fairy tale theme, we are getting Unicorn Knight.
Ama Shelly'nin kostümü de hiç fena değil. Neredeydi o kostümde? Yani Prenses Shelly. Güzel kostüm. Ama şunu merak ediyorum. Ablacım, abicim, bu ne? Bu. Bu ne? Lütfen bir şey söyleyeyim. Bu ne bu? Bu ne? Bu ne? Çok saçma. Bu ne? Sonra ayaklarında neden ayakkabı yok? Ayakkabıyı elinde tutuyor.
He gets help from his RATS bot, which will attack the closest enemy they find.
Bakın göstereyim.
In the Once Upon a Brawl season, you will find Princess Shelly
Eline bakın, ayakkabı. Ve küçülttüm yanlışlıkla. Şöyle yapayım da telefon bir şey olmasın. Neyse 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 neyse. Çılgın. Şöyle yapayım. Ve bakın. Prenses Shelly ayakkabılar elinde
at the first year and Ninja Ash at the last year of the Brawl.
atıyor. Giyiyor falan, bir şey yapıyor mu? Göstermiyorlar. Nedense. Neyse o zaman bu videolukta bu kadar olsun da. Videoda 20 dakika olmuş. Lan ben 20 dakika ne konuştum? Ben bu kadar konuşkan mıyım? Anneme soracağım az sonra. Neyse o zaman bu videolukta bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.